Bunlar ne kadar güzel müjdeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim için ağlıyor, bizim için dua ediyor, bizim için Allah'tan af ve mağfiret diliyor, bizim için Allahu Teala'dan bizleri cennetine sokması için niyazda bulunuyor ve bizim için üzülüyor. Ama işin garip tarafı biz kendimizi düşünmüyoruz. Yani biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizi düşündüğü kadar biz kendimizi düşünmüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim akıbetimizi düşündüğü kadar biz kendi akıbetimizi düşünmüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Çok da zeki olmaya da gerek yok. Yani günahları işliyoruz maalesef. Allah-u Teala'nın farz kılmış olduğu hususları çiğniyoruz. Haramları işliyoruz. Rabbimizin emirlerini kale almıyoruz. Yani Rabbimizin emrini, Rabbimizin kitabını, Rabbimizin peygamberini, Rabbimizin dini olan yüce İslam dinini en üstte tutmuyoruz. Yani bütün işlerimizin başı odur diye büyük bir gayret içerisinde olmuyoruz. Bundan dolayı nedir? Bundan dolayı da kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Çünkü Efendimiz bizi düşünüyor ama biz kendimizi düşünmüyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bizim için dua ediyor, bizi düşünüyor ise bizim de kendimizi düşünmemizi, ahiret azıklarını bol bol hazırlamamızı Rabbimiz nasip ve müyesser eylesin.